Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus, bugün sizlerle arkadaşlar. Uzun süre video çekmemiştim. Öbürkü videomda çok ses olmuş. Sesim neredeyse bok gibi çıkıyordu. Ben de sesi kısacağım bu yüzden. Hadi bakalım, müziği de kısalım. Telif yiyeceğim kesin o videoda. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bütün haritalar gitmiş nedense. Ben de bunu devam edeceğim hala. Dükkan, dükkan yaptım. Dükkan, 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 dükkan. Sana maden kazmıştım. Aa, benim çok fazla oduna ihtiyacım var ha. Vallahi çok fazla oduna ihtiyacım var. Bim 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 dan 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 dan. Ne verelim? Orada da var. Canlı yayın işte. Oğuz Atalay canlı yayında. Oğuz, niye böyle videolar yapıyorsun ki? Bak, insanlar genellikle vlog ya da ben ve o sürekli bu böyle ile mesela boş ver işte. Sonra gösteririm videosunda. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada ekmek bulunur. Önceki bölümde göstermiştim. Süt de dahildir. Fiyatları bir dakika. Neyse. Fiyatları: süt 2.25. Ekmek 1,5. Yani arkadaşlar, arkadaşlarım da gelse buraya ben ekmeği yani 50 kuruşa satar. Satar. 50 kuruşa satar ama şimdi arkadaşlar göstereyim sütümü de burada orada. Evet, göstereyim şimdi. Sütler, ekmekler 34. Arkadaşlar, Nasıl diye bir de. La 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 la. Arkadaşlar ben neyim? Arkadaşlarım da gelse buraya böyle para, böyle uyduruktan para yapardık. Böyle size John John Craft, Solo Craft, bilmem ne craftlar, bilmem modlar indirirdim. Ona göre uyduruk paralar yapardık. Arkadaşlar bakın Minecraft'ın sonundayız biz. Sonumuz geldi. Aa! Gün batıyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız bu bölümde? Vallahi ben hiç düşünmüyorum. Onun burayı. Arkadaşlar başka şeylere oyunlar çekmemi istiyorsanız, hep böyle aynı oyunlar çekmememi istiyorsanız zaten çekmeyeceğim. Videoyu beğenin. Arkadaşlar Critical Ops çekmemi istiyorsanız lütfen video 5000 yani 50 video 50 beğeni gelsin. Çünkü daha ufak bir kanalım ben. Yalnız burada çok zengin olduk ha. Baksana para bende. Arkadaşlar buna utanmasam var ya. Utanmasam diyorum. Ya bir sinek git ya. Arkadaşlar bunu istesem bunlar dışarıda tutarım ben. Çünkü kalbim el vermiyor bunları dışarıda tutmaya. Mecburen içeride tutuyorum. Arkadaşlar bu evi ben yani kendim yaptım, bunu da kendim yaptım. Madeni de kendim yaptım falan filan. Bu dünyayı da kendim yapmadım yani. Yani şimdi abartmayın yani. Benim inek bulmam lazım. İnek gel buraya. Gece oluyor ya. Siz toplaşın evde. Ben inek aramaya çıkıyorum. Ne olur ne olmaz lazım olur. Dolanayım biraz. Etrafında bir sürü ağaç var ya. Dört tane bundan geliyorum ben hocam. La la la. Yumurtanı izlemek çok güzel. Kanadım olsa keşke. Buradan uçar böyle yapardım bakın arkadaşlar. Bakın böyle yapacağım. Ya. Böyle yapardım.
Kaç olmuş lan? 4, yok 5. Toplaşın bakayım evde. Toplaş. Toplaş. Yani dükkanımıza hırsız giremez yani. Bak bir kişi akıllı. Sen niye eve girmiyorsun? Lan eve gir. Zombiler yani seni yiyecek. Kardeş eve giriyor musun? Kardeş gece oldu. Bak gece oldu. Zombileri saldırtma bana ya. Zaten normal değilmiş. Neredesin lan? Aa, koyun. Koyun. Arkadaşlar koyun deyince koyun. Koyacağız. Bak inek nerede? Ha. Orada. Benim deriyi toplamam lazım. Siz ölürsünüz ölün zaten. Kira da vermiyor. Para da vermiyorsunuz size. Ben öyle ya. Dur bakayım ya. Deri verdi. Deri vermedi. Neyse arkadaşlar şimdi böyle gidelim. Bu benim için, bu benim için, operası Arkadaşlar bakın. Şu an bunu kırsam var ya yetmeyecek. Yani eşyalar da dağılacak. Ya sen de evin içinde durma kuruyorum. Ben seni bir gün kendime götüreceğim. Sonra yemek yeri öldüreceğim. Sonra göreceğim anasını inşallah. Duydun mu lan beni? Oy ay. Canım çok fena sıkılıyor. Arkadaşlar interneti falan böyle ana. Gel lan. Git. Git. Git ananı da pat. Vurma vurma vurma. Satayım. Burada patlama. Burada patlama. Ha, bar TNT yapabiliriz. Ama TNT neyden yapılıyordu? Dur. TNT yapıp patlatabilirim. TNT yapıp patlatacağım burayı. Final bölümünde patlatacağım burayı. Böyle full. TNT TNT TNT. 3 tane daha barut. 4 tane kum. Tamam barut sorun, kum sorun değil ya. Yanımızda bak burada bir sürü 63 tane barut var. Yani buradan topladım. Şu. Buradan. Sen nasıl çıktın böyle? What?
Seni kim koydu lan buraya? Ben koymadım. Tövbe estağfurullah. Herobrine mi derdi? Herobrine mi geldi? Herobrine. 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 Hello. Hello, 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 hello. Korktum lan. Denizden geliyor sandım. Şimdi ben sana nasıl yapacağım? Sağ ol. Sal beni. Bir bunları alalım. Hapishane gitme gerekecek. Ben bölmedim, bu bölmedim. Aa, kürek gerek. Kürek, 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 kürek. Aslında iki tane kürek alması gerekiyor. İki tarafında da yok mu yani? Bakın iki tarafında da kürek var. İki tane istemesi gerekmiyor mu? Neyse tarafı sağ olsun. Bazen buradan gitmeyi düşünüyorum ha. <clears throat> Buradan. Ve insanları böyle bırakacaksan, iron golemleri koyacaksan buradan sonsuza kadar koruyacaklar burayı. Bu gece zombi yemedim ya. Bir yere gidemem ki, burası kapalı. Tabii. Şu atı evcilleştirmek istiyorum ya. Sen gelir misin? Dur. Ben teknemi atacağım. Hazır atla. Ya gitme seni ya. Sadece dolaşırız böyle. Bak seni böyle fırlatacağım. Bak. Şöyle. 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 Bin bin. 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 Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Ya. Ya seni böyle Allah cezanı. Evde de hiç kimse yok. Evet arkadaşlar, şimdi seni bir kırabiliyor muyuz? Kıramıyorum ki. Tabii.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Şey çıkalım. O gün bize attığı videoyu izleyelim. Yani o gün bize atmadı. Ben abone oldum sebepsizce. Ogi'ye saygı duyuyorum. İyi saygı duyuyor değil.
Arkadaşlar, sonra Ogi beni şey yapıyor.
Kafasını mikrofonla vuruyorum.
Geçen aldı mikrofonu kafama kafama vuruyor.
Sonra oyun videosu çekmeye başlamış.
Arkadaşlar, isim söylemiyorum. Abi, ismini söyler misin? Okan yazmış, isim söylemiyorum.
Abi, abi, benim ismimi okur musun?
Ogi.
Oo, ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Yani yayını izliyoruz.
Dombura çalıyor şu an.
Ogi, seni çok seni seviyorum.
Bak mouse donuyor. Ananı sikeyim. Mouse şeye vurdu.
Biri kör oldu. Şöyle sağır oldu.
<laughs>
Kör oldu. Takmıyor.
Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Video like, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.